Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Roblox arkadaşlar Waterpark yapacağız. Waterpark oynayacağız. Hemen girelim. İsmi de zaten burada yazıyor. Siz görün diye böyle başladık. Hemen girelim bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben bir kere oynadım. Birazcık sevdim. Güzelmiş. Çok oynamadım aslında. Siz de görün diye. Ben de sizlerle göreyim diye de. Bir kocadan kaydım. Haritanın dışına düştüm. O yüzden çıkmak zorunda kaldım. Sadece yeni video için, yeni videolar için kafa topu gelebilir, o çubuğu öyle bir şeyler gelebilir arkadaşlar. Bir hafta neredeyse bir haftadır video atmıyordum. Arkadaşlar o yüzden hemen hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Anne bu ne? Hmm. Kebapçı ustanın yeri. <laughs> Hemen arkadaşlar şuradaki kimse bakmıyorken donumuzu değiştirelim. Üstümüzü değiştirelim. Hı. Şimdi böyle hepsini hepsini of, şu güzel duruyor. Bu ne? He, bu da. Şunu kapat. <laughs> Şimdi çekil lan eşek. Lan git lan bok. Lan. Allah'ım. Oyun çok kasıyor. Şimdi mesaj gelmiş neymiş. Bak. Arkadaşlar çok Rus falan var. O yüzden çok girmemek istiyoruz. Lan oğlum bir git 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 lan bir git. Hmm. Oh yeah. Muhteşem. Ne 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 ananı. Oğlum gitmiyor bu. Ağır çekimi aldık ve havaya kadar olamaz, imkansız. Ortada ışınlanma var. Oley. Işınlanmaya gidip acaba bizi hangi kaydı ışınlayacak? Çok merak ediyorum. Hemen uçarak atladık. Allah. Kapalıdan atlayacağız. Kayacağız daha doğrusu. Ne atlama. Kolum yok. Kolum koptu. Şaka şaka. Gidiyorum. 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 Vaa! Ve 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 ve. Neredeyim ben? Neredeyim lan ben? Oğlum neredeyim lan? Oo bayıldım. Yuppi. Tamam bayıldım da ben böyle bayılmadım. Allah. Ben koşuyorum ne diyorum? Durdum mu ben? Anne. Anneciğim burada kaldık. Çık çık çık. Nasıl çıkacağım ben? Oyun kasıyor. Aşağı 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 in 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 in. Fırlat beni. Ama anladım bak. Hadi şurada yapacağım. Hadi ben. Hmm, neyse. Aynı yere bir daha gidelim bakalım. Top görmüştüm. Top nerede? Şuradaymış. Binebiliyoruz mu bunun içine?
Uy. Sakin olun. Hı, güzel. Burası neresi? Bu da kayacak. Bu ne? Oha, o ne lan? Allahu Ekber. Aha, çok güzel bir şey buldum. Kaydıraklar. Hayatımda ilk kez güzel bir kaydıraktan kayabilir miyim? Kırmızıdan kayacağım, tehlikeli görünüyor. Kızım ben bunun videosunu izledim, o yüzden çekiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumları açtım mı bilmiyorum daha. Herhalde açmış olmam lazım, uçuyoruz. Arkadaşlar. Süper muhteşem. Uy me. Hop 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 hop. Hemen şuradan bir can kurtaran alalım. Çık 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 çık. Tutamıyoruz mu lan buraya? Şuraya uçarak yetişebilir miyim acaba? Hello Puppy Show! Yetiştim lan. Hello Puppy, Hello Puppy. Hop, çıkalım çıkalım çık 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 çık. Düşelim sonra. Burada bir tane portal var. Portalın içine Minecraft'ın portalına gidiyorum. Bu ne? Hmm, burası neresi lan? Oğlum burası yok. Allah'ım düşüyordum. Ben geri gidebiliyor muyum? Heh, sonunda. Sabah mı oldu lan? Bir şey sabah olmuş. Olmamış daha doğrusu. Neyse işte boşver. Şu anda video kaç dakikalık olmuş? Hemen tıklayalım şöyle. Tıklayamadım. dört dakika olmuş. Süper güzel. Güzel güzel güzel. Şu tarafta ne var? Hmm. Anne, ben oraya gitmem. Bu? Yok. Buraya gitmem. Buraya gideceğim en iyisi. Bu Çin. Hadi be. Abi biraz çok tehlikeli biliyorsunuz mu? Ben gidiyorum. Kız çekil. Abla çekil abla. Heh, abla zaten dur. Uy çok güzel. Yeah, pıtı pıtı. Uy. O ne lan? Suyun içine mi girdim lan ben? Herhalde. Yok. Hı. Atla. Ah, vah, vah, vah. Ben kaçmıyorum. Hiçbir şeye kaçmayacağım şu anda. Yoksa haritanın dışına atıyor bazen. Ah, ah böyle, böyle bayılmadım. Böyle bayılmadım. Oley. Ben böyle ölüyorum lan. <laughs> Lan ben böyle şansın içine sıçayım. Lan çık. Heh. Ah, çık. Şuradan oturayım. Şurada ne lan bir tane portal var. Bu portal mı lan? Yokmuş. Gerisi burası. Ya duracak lan. Ya yumuşatma yokmuş. Tabii ki de olmaz. Çünkü burası bir park. Aqua park. <laughs> Burayı ben çok merak ettim, söyleyeyim. Giriyorum. Merak ettim, yapalım ben. Ee, neyse merak etmedim. Bir daha gidiyorum ben. Lan böyle değil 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 değil. Oy oy oha. Amanın amanın şu kaydıra yetişirim. Hadi şuna yetişeyim ben. Yetiştim. Hadi be. Anne dur, haritanın dışına çıkmam lazım yoksa bir daha oyundan çıkmam gerekecek. Şurası haritanın dışına çıkıyor mu lan? Atlayacağım. Çıksın lütfen. Allah sizin belanızı versin. Oraya ben nasıl yukarı çıkacağım? <laughs> Ya ben oraya çıkıp bir daha gitmek istemiyorum. Öf, mecburen. Bak zorundayız arkadaşlar. Hemen oyundan çıktık. E, e ne oldu şimdi? Ne oldu lan? Enron Papi Show. Tekrar geldim. Şimdi arkadaşlar ben açmış olabilir belki, bilmiyorum. Valla. Ablam açtım diye ama şu İbrahim Motor kanalına da abone olup Reis bir kanalına abone olmak istiyorsanız abone olun, like atın ikimiz de. Üçümüze daha doğrusu. Üçlü bir combo geliyor mu? Yani bizi bir milyon yapabilirsiniz. Bir milyon. Abartmayayım da. O da takipçim yok zaten. Kıskanıyorlar beni. Ben kendime şöyle bir şey alayım kendime. Yok. Yok yok yok. Vallahi şuradan Adidas mı? Ne alaka? Şunu aldım. Gideyim mi lan? Bakayım. Çok var. Kafama çıkaydın. Good. Yeah yeah come on baby. Hmm. Şu kaydırağa bak, oraya gitmiş. Köpek kaydırak. <laughs> Abi. Abi sen ne oldun abi? Kim yaptı sana abi? Abi onu kim yaptı sana? Bunu da takmışlarsa sen geberirsin abi, ben gidiyorum. Gel lan buraya. Kaç kaç. Arkadaşlar kaç, güvenlik bir şey bu. Gel lan buraya. İşte buraya. Gitti. Geliyor geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Eşek sıpası. Bırakma. Oğlum yakalarsam seni öldürürüm. Allah. Yalnız bu bizim ağzımıza sıçar. <laughs> Bir daha gideceğim lan. Gıcık oldum. Girmek istedim. Ben buradan bir kere kayık. Ben hiç kaymadık gördüğünüz gibi. Burası muhteşem bir kaydırağa benziyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Bayıldım buna, bayıldım. Bayıldım onu. Ne güzel gidiyoruz. Uy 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 uy. Oh böyle bayılmadım, böyle bayılmadım, bir saniye. Koşuyoruz lan. Neyse bir şey olmaz. Kayıyoruz mu kayıyoruz. Oley!
Yok la, ayağımı kıracaktım az kalsın. Allah'ım ya. Ya ben niye? <laughs> Buradan nasıl çıkıyor lan oraya doğru? Çabuk söyleyin lan, eşek sıpaları. Çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Oraya gidiyoruz. Şuradan çıkıyoruz. Oy. O ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum? Portal yok mu lan burada? Tamam buradan gidiyoruz gidiyoruz. Uy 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 uy. Oradan gidiyoruz, tamam. Bir bakalım. La la bu ne? La yuh yuh yuh. Bayıldım buna, bayıldım bayıldım bayıldım. Baba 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 baba. Oğlum muhteşem lan bu. Atlamayın sakın, tehlikeli çünkü. Of şunlara bak. Allah seni yapmıyor. Oğlum. Taşınmak için herhalde bu. Birden biri. Arkadaşlar efsane bir yere geldim. Çok güzel. Biniyoruz, uçuyoruz, düşüyoruz. Çok mükemmel. Böyle olmasını beklemiyordum aslında ama. Hayır, hadi adalet inge. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ölmek istemiyorum ben. Oğlum üstüne bir şey al bari. Ayıp değil mi lan? Kızlar ya. Şu ne? Aynı şey olduğunu dönüp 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 ben gidiyorum, gidemiyorum. Bu ne? Pastacım. <gasps> Düşüyordum az kalsın. Düşersem ölürsün. Düşersem ölürsün. Düşersem ölürsün. Aha. Kafe herhalde biraz bakayım. Lite Guard. Bu ne lan? Otel mi lan burası? İnşallah oteldir. Hmm, burada aa, bilgisayar. Yok lan. Neymiş lan bu? Oh, şurada yatak varmış. Yatabiliyor mu? Yatamıyorum. Gıcık. Yok burası pok gibi. Ben gidiyorum. Arkadaşlar şuradan bir. Hmm. Bu ne oğlum ya? Çık git. Bu ne lan kızların yanı. <laughs> Adam gidiyor vallahi, nereye gidiyor Allah bilir. Kardeşim camına keyfine baktın. Atlama gücü. Portal yok mu? Aha bir tane daha portal. Hoppa. Ya aha şurada bir tane daha. Bu ne lan? Güneş herhalde bu. Şuna kayacağım. Çok güzel lan burası. Kayıyoruz. Kaydık. Wow. Aşağı düştük. Adamsın oyun. Yemin ediyorum adamsın. E ben burada kaldım. Arkadaşlar genel olarak video bu kadardı. Yani video video yapıp bana like atıp abone olursan çok mutlu olurum. Çıkamıyorum. Help me ve bye bye. Video like atın. Sonra bir video.